Devam ediyorum. Falı açıyorum. Yay burcuna, yay burcuna gelsin. Evet, yay burcu sorunların var. Bir de sinirlisin, çok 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 sinirlisin ama belli etmiyorsun, içine atıyorsun. E, senin sinirlerin, senin sorunlarını hepsini içine atıyorsun. Dertleşecek kimsen yok. Yani dertleşeyim, anlatayım kimsen yok. Ya da belki de vardı, ben nasıl anlatayım, istemiyorum, anlatmıyorum, anlatmıyorum. Öyle de bir düşünceleriniz var. Yani biraz böyle e, ama sinirlerin çok böyle, hem sinirlisin hem acılısın hem de sorunların var. E, şimdi e, sen önemli bir görüşme yapıyorsun akşamüstü ve e, senin yanında arkadaş olur ya da akraba olur bilmiyorum. Beraber hallediyorsunuz bir işi, bilmiyorum, bir bir şey senin için önemli ve arkadaşa için, yani arkadaşa da akraba olur. Onun için de önemli olacak. Yani beraber sen yanımda dur, bir halledelim beraber, telefonla da olabilir, yüz yüze de olabilir, halledeceksiniz. Ee, evet böyle e, boş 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 böyle oturuyorsun. Boş böyle düşüncelerin var. Boş. E, acaba ben ne yaptım? Acaba ben yanlış mı yaptım? Acaba ben yanlış mı söyledim? Acaba yanlış mı gittim? Gitmeseydim, keşke böyle yapsaydım. Böyle bir düşüncelerin var. Boş ama boş kart olduğu için hiç kafaya takma, düşünme. Boş yani, boş. Yani senin üzüntülerin hepsi boş. İnan ki ileride kendin de güleceksin. Ben boşuna üzülüyordum, boşuna düşünüyordum, kafaya takıyordum. Bir şeye çok uğraşıyorsun. Bir evli birilerle kart göstermedi. Ee, uğraşmanız olacak bir evli biriyle. Bir de kalabalık akrabalar, bilmiyorum. Böyle bir akrabalarla bir uğraşman da olacak. Şöyle, şimdi şöyle diyeceğim. Bir evli kart var. Kadın ya erkek göstermedi. Bir şeye, bir iş mi yapmayı düşünüyorsunuz? Ya da bir bir şeyle uğraşmaya çalışıyorsunuz. İkiniz bir şey yani. Aileden de olabilir. Ya evli kadın ya da evli erkek. Çünkü kart göstermiyor. Bir şeye çabalamaya, çabalamaya düşüyorsunuz ama erteliyorsunuz. Çünkü düşünce belki de kış olduğu için mi düşünüyorsunuz? Daha sonra mı yapalım diyorsunuz. İş, bir iş istiyorsunuz böyle yapmaya.
Belki bir iş yeri açmayı mı düşünüyorsunuz böyle ama onu erteliyorsunuz. Şu an bir şey yapmayacaksınız ertelemede. Bir de e, şimdi burada da iki kadın arasında kaldınız. Bir tane bekar, bir tane de ayrılmış kişi kadın, eşinden ayrılmış ya da da dul bir kadın ya da bir tane de bir bekar arasında kalacaksınız söylüyorum. Şimdi bunda ben bas, bir aşktan bahsediyorum tabii ki. Bunu da erkeklere daha çok gel geldi söylüyorum. İki kadın arasında kalacaksınız ama hiç hiçbirine şey etmeyeceksiniz. Yani ne ne o bekara ne de o ayrılmışlar olacaksınız. Farklı farklı kişiler girecek sonra ileride senin hayatında. Ama birini çok kırdın, birini çok kırdın, onu da biraz telafi etmen lazım. Bir özür, özür dilemen lazım. Bir de şöyle diyeceğim. Ne olursa olsun senin böyle yolun aslında açık da sen çok düşünüyorsun ve çok kafayı takıyorsun. Sinirlerin de çok bozuk. Bir de içine çok atıyorsun. Sen biriyle bir çok çok yakın, yani içine atma. Sen biriyle, bunu da genel söylüyorum, dertleş. Yani dertleş ve rahatla. Dertleşe, dertleşende rahatlıyor insan. Yani ama çok yakın birisi olacak, güvenilir birisi. Ona böyle kendini anlatmalısın. İçine atmamalı, atmamalısın. İçine atarsan hasta olursun. Devam ediyorum. Falı açıyorum. Oğlak Burcu'na. Oğlak Burcu'na gelsin. İlk kart sevinçli haber. Sevinçli haber alıyorsunuz. Bir de dev, bunu da ayrı söylüyorum. Devlet kapısından da çok güzel haber alacaksınız. Hem de avukatlık işiniz varsa da çok güzel haber alacaksınız. Üç tane güzel haber. Ee, şimdi dediğim gibi yani cinselde böyle sizde hırçınlık var, sinir var böyle o şeyden dolayı söylüyorum. Cinsel olmadığı için. Hani bu bir ihtiyaç, istesen de istemesen bu bir ihtiyaç. Cinsellik ya uzun zamandır yapmadığın için hırçınlık var.
Biraz böyle diline şeyine hakim ol. Çünkü kırıcı oluyorsun bazen, böyle aslında bilerek yapmıyorsun. İçinden böyle sinirini başkasından çıkarma. Ee, akşamüstü bir haber bekliyorsun ama haber kalabalıktan gelecek. Bir iki kişiden sana gelecek haber. Önemli konuşma yapacaksın. Çok önemli ve bak önemli hem konuşma yapıyorsun, memnun kalacaksın. Hem de önemli görüşme yapacaksın. Çok memnun kalacaksın. Bir de evle ilgili çok güzel bir gelişmelerin var evle ilgili. Bir de şöyle e, uzun zamandır hani çalışan Oğlak Burcu, çok koşuşturan, çalışan Oğlak Burcu'na söylüyorum. Ee, çok böyle biraz da kendini düşün. Yani biraz çok böyle evde çok hani bir akşam eve gelirsin, otel gibi kullanırsın. Bir ailene çok ihtiyacı var seninle diyalog, konuşma, böyle sohbet çok etmedin uzun zamanda, çok ihtiyaç ihtiyacı var senin ailen, yani ailen seninle ihtiyacı var. O yüzden biraz daha böyle aileye vakit geçir, çocuklarınla vakit geçir. Yani olabilir, yani yorgun gelmiş olabilirsin ama çocukları, yani eşin ya da kim ailede kim kalabalıksınız. Seni yani seninle böyle sohbet etmeye ihtiyaçları var. Dertleşmeye, sohbet etmeye. Devam ediyorum. Falı açıyorum. Kova burcuna, Kova burcuna gelsin. Şimdi gözyaşı çıktı. Gözyaşı bir yerden yani çok da uzun, önceden de çok darbeler yedin ya, böyle üzüntüler. Bir de bu yakın zamanda da çok darbe yedin. Böyle bu üzüntü bitmiyor. Böyle ağlıyorsun ama göstermiyorsun. Sen de böyle şey gibi, kime demiştim, hangi burçtuk içine atıyorsun? Yay burcuydu he. Sen de içine atıyorsun, böyle çok çok içine atıyorsun. Üzün, üzülüyorsun. Yani aklına geliyor, anladın mı? Ve hani tek başına kalan da ağlıyorsun. Bak bu geçmişin kartı çok da geçmişte olmayabilir, ol, olabilir. Yani bu yakın zamanda da üzüldün. İşte geliyor aklına. Ee, şimdi benim yüzüm neden neden gülmüyor? Ben neden hani Güvendiğim kişilerle, kişi, kişilerden darbeler yedim. Güvendiğim, en yakın güvendiğim kişiler, sevgili olur, akraba olur, arkadaş olur. Hepsinden darbe yedim. Hepsinden de uzak duracaksın. Yenileme var. Yeniliyorsun. Ben başka, ben artık Leyla değilim diyelim ki. Ben artık eski Leyla değilim. Artık kendini yenileme, kendini bilmiyor, kendini saçını mı, dış görüşünü mü bir şey değiştiriyorsun. O beni mutlu ediyor diyorsun. Yani böyle hani olur ya böyle şey olan da psikolojik bozulan da kadınlar saçını e, kestirir ya da erkekler ayakkabı değiştirir, bir şeyler bir şeyler. Sen de de böyle şeydesin, modundasın. E, bir de heyecanlanıyorsun, bilmiyorum sana böyle ben artık Leyla değilim diyelim öyle. Ee, bir de güç geliyor sana, güçleniyorsun. Sağlıkla ilgili de güçlenmen var, iyileşmen var. Ee, Evle bir evle ilgili, mirasla ilgili bir haber alacaksın, konuşma yapılacak. Ee, Bir haber gelecek sana. Bir de avukatlık işin varsa çok dikkat et. Aynı yine sürecek. Avukatlık işin varsa hala bitmedi ve şu an bitmeyecek. Haberin olsun. Şu an baya bir uzatmada yani. Ama burada bilmiyorum anlaşmalı olursa, anlaşılırsa iki taraf bitecek mahkeme. Geldik en son balıklara. Balık, balık burcuna gelsin. Evet, ufak tefek sorunların var. Sorunların çözülecek. Sen yıkılmadım ayaktayım. Öyle bir durumdasın bak. Ufak tefek sorunların var ve çözeceksin. Ee, bir de şöyle kendi ayakların üstünde durmaya çalışacaksın. Ee, ve enerji, enerji güç gelecek sana. Kalbi boş olan balık burcu yeni aşk, yeni aşk kapınıza çalıyor. Sürpriz gelişmeler var. Bir de şöyle kimseye güvenme. Yalan konuşanlar da var. Etrafında çok var. Yüzüne gülen, güvenme, görüşme, nazar var. Ee, bir kadın seninle çok uğraşacak. Böyle dedikodu, şöyle dedi, böyle dedi. Bir kavga, az kavgası dönüşecek ama sen kazanacaksın. Sen oradan haklı çıkacaksın. Bir tane de güzel haberin var. Kağıt ya da evrak ne bekliyorsun? Sana çok güzel haber gelecek Balık burcu. Bu kadar. Yorum yazmayı unutmayın.
Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.